İnsan bedeninin yalnızca bir düşünceyle fiziksel bir tepki verebildiğini hiç duydunuz mu? Mesela doktorun verdiği bir ilacı içiyorsunuz, fakat aslında o ilaç değil, tamamen etkisiz bir madde. Yine de ağrınız azalıyor, rahatlıyorsunuz, kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Peki burada iyileşmeyi sağlayan şey ne? Bilimde bunun adı plasebo etkisi. Kökeni bin yedi yüzlere dayanıyor, ancak modern anlamda bin dokuz yüz elli beşte Doktor Henry Beecher'ın ünlü The Powerful Placebo makalesiyle güçlü biçimde ortaya kondu. Beecher, savaş sırasında yaşadığı bir olaydan etkilenmişti. Morfin bittiğinde hemşire yaralı askerlere sadece tuzlu su enjekte ederek onların sakinleşmesini sağlamıştı. Askerler gerçekten ağrılarının azaldığını hissetmişti. Bu gözlem, zihnin beden üzerindeki etkisini bilimsel olarak araştırmasının yolunu açtı. Bugün yapılan yüzlerce araştırma aynı şeyi gösteriyor. Kişi aldığı tedavinin işe yarayacağına inanıyorsa, beyin, endorfin ve başka biyokimyasallar salgılayarak gerçek bir fizyolojik değişim yaratabiliyor. Yani plasebo etkisi hayal gücü veya kandırmaca değildir. Ölçülebilir bir biyolojik tepkidir. Plasebo etkisi bize şunu anlatıyor: Beklenti, inanç ve zihinsel yönelim bedenin çalışma şeklini değiştirebilir. İster ağrı azaltma, ister stres yönetimi, ister bağışıklık tepkisi olsun. Bilinç bedenle sürekli iletişim halindedir. Bu nedenle plasebo etkisi yalnızca tıpta kullanılan bir kontrol yöntemi değil, aynı zamanda insan zihninin kendi üzerindeki gücünü gösteren en somut kanıtlardan biridir.